Selamun arkadaşlar. Gezelim görelim Erol'la birlikte. Hoş geldiniz. İkinci videomdasınız. Şu anda kastelin arka tarafındayım. Şöyle gördüğünüz üzere. İçine girmeye çalıştık. Adamlar rezervasyon yapmam gerektiğini söyledi. Ben de telefon numarasını aldım. Aha şöyle. Telefon numarasını aldım. Onları arayıp rezervasyon yapmam gerekirmiş. Yani sizlere video göstermek için. İnşallah onlara video hani yapacağımı açıp söylerim. Onlar da izin verirler. Ben de sizlere için gezip göstermeye çalışacağım. Hani güzel bir e, kastel. Şöyle gördüğünüz üzere bu ikinci videomda, e, öteki videomda belirttiğim gibi sizlere şimdi ön tarafına geçip balık pazarına ilgili, ondan sonra Korenmarkt'a doğru gideriz. Çünkü yağmur da başladı. Çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Yani gördüğümüz kastelin şöyle. Eskiden bu krallıkta çoğu insanı katledirmişler. Alt, alt bölgelerde, yani odalarda özel odalar varmış. İşkence odaları. Ya onları sizinle paylaşmak istedim. Ama işte rezervasyon yapmam gerekirmiş. Orayı arayıp sizler için rezervasyon yaparım ve göstermeye çalışırım. Evet, videoyu biraz ayarladık. Şöyle gördüğünüz üzere buradan böyle arka bölgelere kadar gidiyor. Eski tarihi yerler var arkada. Onları da öteki videolarımda paylaşırım sizlerle. Umarım yararlı bir video çekmiş olurum. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. Çünkü çok değerli bir kale. Savunma yerlerini de belli. Gördüğünüz üzere şuralardan oklar filan atmak için veya üstlerine yağ filan filmlerde gördüğümüz gibi yani işte küçük pencereler açmışlar.
Jak wylali na ciebie nie wiadomo co
Şimdi balık pazarına, balık pazarına doğru gidiyoruz. Eski balık pazarı. Şimdi giremedik. Şimdi geçiyoruz şu kalenin yanından. Şöyle. Şurada tarihi anlatan, kalenin tarihi anlatan bir kadro var. Vismeyn yazmış zaten karşımızda, arkamızda bulunan bölgede. Şurada gördüğünüz üzere en üstte Poseidonis, e, Yunanlıların inandığı ve mitolojiye göre Poseidon resmi var. Şu karşıda gördüğünüz, şöyle ben yakınlatmaya çalışıyorum. Poseidon ve yanındakiler onun yardımcıları. Eskiden buralar bütün açıkmış. Sadece bu bina varmış. Yanlarında küçük küçük evler varmış. Sonradan büyütmüşler. Pazar altlarında tamamıyla pazarmış. Yani balık pazarı. Her türlü balık satırmışlar. Buraya da Gent yakın, Ostende'ye yakın olduğu için, denize yakın olduğu için oradan balıklar gelip bu üçüncü mü diyeyim, üçüncü büyük kasabaya, yani şehri buraya getirip satırmışlar. Şöyle yan tarafına doğru gidelim bakalım. Yan tarafında da bir köprü var. O Gent'in her tarafında su var. Yani kendinizi İtalya'da gibi hissedebilirsiniz. Yani öyle bir göster göz şeyi var. Çünkü her yeri su. Her yeri su ve kanolarla geziyor adamlar. Şöyle. Birazdan Korenmark'a doğru gideriz. Oradaki büyük pazarı da sizlere gösteririm. Cuma pazarı diye adlandırılan burada Türk kardeşlerimizin e, Vrijdagmarkt Flamancası, yani Niderlancası. Yani şöyle gördüğünüz üzere büyük kastel.
Şöyle büyük, gördüğünüz üzere şu kalenin yan tarafındayız. Kalenin yan tarafındayız. Şato mu diyeyim, kale mi diyeyim artık. Yani büyük şato. En üstü de eskiden ışık, yani ateş yakıp bir şeyler yapırmışlar zannedersem. Yoksa oradan da saldırabilirler. Hani tam olarak tarihi inşallah sizler için bunların tam olarak açıklamasını göster- yaparım. Gördüğünüz üzere kalenin arka yan tarafındayız. Şöyle yağmur da geliyor. Bu da öteki tarafı, balık pazarına. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte Vrijdagmarkt'a doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda Centrum'a doğru gidiyoruz. Centrum'dan geçip Vrijdagmarkt'a doğru gidiyor. Şimdi Vrijdagmarkt önde sağda duruyor. Gidip bir görelim. Şu an bugün pazar olduğu için her yeri çoğu dük yani mağazalar filan kapalı gördüğünüz üzere. Ya ayrıyeten koronadan dolayı adamlar bazıları korkuyor, açmıyor filan. Yani şöyle bir müzik yapan arkadaşımız var. Tarihi yerlere Erol ile birlikte gezelim ve görelim. Lütfen kanalıma abone olun. Abone olursanız eğer mutlu olurum. Beni desteklersiniz. Böyle videolar çekmeyi devam ederim. Bugün normalde pazar. Belki pazar da vardı yani, satış pazarı.
Çünkü cuma, cumartesi, pazarlar pazar kuruluyor burada. Cuma günü bagaj işte filan onu bunu. Ayrıyetten cumartesi yemek, eşya, bagaj, giyim, giyim üzerinden şeyler satıyorlar. Bugün de pazar, normalde eski olan eskici pazar gibi adlandırılıyor. Şurada sizlere bir tarihi bir top göstermek istiyorum. Yani çok eskiye dayanır bir top, taştan yap. Yani taş topu bölge. Burada restoranlar filan, kafeler çoğunlukla. Şöyle gördüğünüz üzere tarihi önem. Şu arkadaki kerk görürseniz eğer görebiliyorsunuz. Onları da öteki videolarımda Gent'in daha detaylı videolarına ya daha daha detaylı videolarına geçip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İşte gördüğünüz üzere Vrijdagmarkt bu arkadaşlar. Burada her cuma, cumartesi, pazarlarda, yani bir güne dahil de pazarlar oluyor ama bugün yok. Ne yazık ki sizlere gösteremedim. Şöyle çocuklar için sadece bir şey koymuşlar, eğlence. Başka hiçbir şey yok. Yani bugün pazar. Şimdi sizlere daha aşağı doğru gidip videomu da sonlandırırım artık arkadaşlar. Bugünlük de videonun sonuna geldiniz. Bugün Vrijdagmarkt'ta bitirmek istedim. Gelecek videolarda size daha detaylı, daha güzel yerleri göstermeye çalışacağım. Ya bugün denedik. Ya birinci videomda gördüğünüz üzere kastelin içine girmeye çalıştık. Ee, işte olmadı. Adamlar izin al dediler. Devletten, yani ki özel bir yerden izin almamızı istediler. Oradan al izin alıp sizinle birlikte girip şatonun içinde tam olarak şatoda ne var? İşte altta ben birkaç defa girdim, gördüm. Ama bugün vermediler izin çünkü video çekmek istedim. Yani video çekmeye izin vermediklerinden sonra ya benim de girmeme hiçbir şey kalmadı.
İnşallah sizin için izin, izin alır. Sizler için video çekerim. Ve size çok acayip yerleri gösteririm. O şatonun alt bölgelerinde insanların nasıl katledildiğini, işte nasıl bir işkence bu uğradıklarını, işte öz, yani çok özel işkence odaları var yapın. Onları gösteririm. Öteki videolarımda inşallah Cuma pazarında dediğim gibi şurada bu taraftaki bölgede büyük kasteller var. Ya sentrumdaki özel e, kastellerin, yani büyük kiliselerin iç bölgelerine gireriz. Onlar için sizlere özel bir videolar atarım. Bugünlük bu kadar derim arkadaşlar. İşte bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz eğer abone olmayı unutmayın. Bana destek olursunuz. Erol ile birlikte gezelim, görelim. Şimdilik hoşça kalın. Saatte kalın. Kendinize iyi bakın.